Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanoğlu, kadın olsun, erkek olsun, tamamen yıldızların pozitif ve negatif enerjileri ne ve insanların da gerek gözlerinden gerek vücutlarından yaymış olduğu pozitif ve negatif enerjilerinden etkilenirler. Adeta bir bombardıman gibi karşılıklı enerji alışverişleri sürekli olmaktadır. Yine insanların rızıkları, kısmetleri ve günlük yaşayacak olduğu hadiseler Cenab-ı Allah tarafından yıldızlar ve feleklerle tespit edilmiştir. Fakat herkes günlük ne yaşayacaksa, yıldızından ne kadar nasiplenecekse o nasibini alır. Yani Allah'ın rahmetini alır. Allah'ın rahmetini alamamamız, birilerinin şerrine, nazarına, enerji bombardımanına düçar olmamız, sinirlenmemize, rızkımızın, kısmetimizin kapanmasına, bağlanmasına sebep olmaktadır. Tabii ki kişilerin birbirlerine olan kini, nefreti, bedduaları, küfürleri, büyüleri, yaptırdıkları büyüler, okuttukları dualar, okumalar ve düşünsel nazarları, kin beslemeleri de bunun bir nedeni sayılabilir. Bununla beraber insanların isimlerinin baş harfleri, insanların karakterlerini oluşturmakla beraber kaderlerinde etkiler. İsminin baş harfi A'dan Z'ye kadar her harfin insanoğluna bir getirisi bir götürüsü vardır. Günümüzde düşmanlıkların silahla değil de, yüz yüze değil de uzaktan aleyhe, büyülerle, beddualarla yaptıkları savaşların çok olduğunu görüyoruz. Rızkımızın açılması için, daha doğrusu kapanmaması için her attığımız adıma, yaptığımız hareketlere, karşılaştığımız insanlara dikkat etmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi sabah evimizden çıkarken okuyacak olduğumuz dualar. O gün hiçbir belaya, musibete bulaşmamak şartıyla, garantisiyle okunacak dualarımız vardır. İkincisi, Her günün ve o günün başında ve sonunda, yani sabah saati ve akşam saati belalardan, musibetlerden korunmak ve rızkımızın, kısmetimizin açık olması için okunacak dualarımız vardır. Bu dualarımızın her insana aynı zamanda etki ettiğini görmüyoruz. Ahmet isimdeki bir insanla, Fatma isimdeki bir hanımefendiyle, Hatice isimdeki bir hanımefendiye ve Mehmet isimdeki bir beyefendiye veya onların farklı farklı kaderlerine göre okunacak tespit edilmiş dualarımız vardır, ayetler vardır. Genel olaraktan Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe huve rezzâkun zul kuvvetil metin. İnna fetahna leke fethan mubina. İzâ câe nasrullahi vel fethu. Ondan sonra Estağfirullah, küllema dehale aleyha Zekeriya'l mihraba diye başlayan ayetler ve farklı rızık kısmet duaları her insanda ayrı ayrı etki ettiği gibi her insan kendine ait, kendine etki edecek olan rızık kısmet duasını, ayetini bulmalı ve ona göre okumalı. Bununla beraber ayet başlarındaki harfler, R harfi, Nun harfi, Lam harfi, yani Arabi alfabemizin Elif'ten Y harfine kadar hepsinin bazı farklı farklı insanlarda farklı farklı rızık kısmet etkisi, koruma etkisi, tesiri, aynı zamanda da yüceltme tesiri vardır. Bununla beraber Cenab-ı Allah'ın 99 isimlerinin, Esmaül Hüsna'nın günün, ayın her gününe göre, insanların yıldızlarına göre, isim harflerine göre, kişiliklerine göre rızık kısmet oluşturacak, koruma oluşturacak, şifa verecek, rahatlık verecek, huzur verecek etkileri vardır. Pazar gününe ait, pazar gününün veya Venüs gezegeniyle ahenk içerisinde olan, uyumlu olan isimler, esmalar vardır. Bu esmaların bulunması gerekiyor. Bu esmaları, isimleri, Esma-ül Hüsna'yı kişiler kendi isimlerine göre, burçlarına göre bizden öğrenebilirler ve bu şekilde dua etmeleri gerekiyor. Bu şekilde Cenab-ı Allah'ın Esma-ül Hüsna'sından faydalanmaları gerekiyor. Bugün Rahman ve Rahim ismi, Gani Muğni ismi, bugün Rezzak ismi, bugün Fettah ismi, Bais ismi, bugün Cenab-ı Allah'ın rahmet isimleri, Cebbar isimleri, huzur veren isimleri adı altında mesela Ya Selam ismi, Ya Kuddüs ismi, bunların hepsinin ayrı ayrı özellikleri vardır. Rahman, Rahim, Gani, Mughni, Rızık, Rezzak isimleri rızıkla, kısmetle ilgili isimleridir. Ama bunların saatlerine göre, zamanına göre okunması gerekiyor ki bunu bizden öğrenebilirsiniz. Mesela kara sevdalılar için, sıkıntılılar için, iş sıkıntısı olanlar için Cenab-ı Allah'ın Ya Selam, Ya Kuddüs isminin ve bunlarla ilgili bağlantılı ayetlerinin tesiri çok güçlüdür. Faydalıdır. Bunları bizden öğrenebilirsiniz. Yine bir misal daha verecek olursak, kişilerin rızıklarını, kısmetlerini yine Cenab-ı Allah'ın koruyucu isimleriyle beraber, o isimlerle alakalı ayetlerle beraber rızıklarını, kısmetlerinin nasıl açılabileceğini öğrenmeleri gerekiyor. Bununla beraber iş ortaklıklarında kurduğumuz ticarette ticaretimizin zaman sonra battığını, sıkıntıya düştüğünü görüyoruz. Evliliklerin zamanla zamanla karı koca arasında sıkıntıya düştüğünü görüyoruz. Günümüzde zinanın çok arttığını, artık insanların birbirine saygısının kalmadığını, herkesin herkesi yaş ve seviye gözetmeksizin sevip aşık olduğunu görmekteyiz. Çok isteyerek yapılan evliliklerin dahi bu nedenlerden dolayı yıkıldığını görüyoruz. Evlilikleri kurtarmada Cenab-ı Allah'ın isimleri çok önemli. Bu isimleri bizden öğrenin. Kocayı kendine bağlamada, yani sevdirmede, hanımı erkeğe sevdirmede Cenab-ı Allah'ın isimleri ve bir takım ayetlerimiz vardır. Ve bu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin şifreleri, tılsım haline dönüşmüş şekilleri ve vekleri var. Bu veklerini bizden öğrenmelisiniz. Rızkı kısmete bağlanan insanların ve ticarette işlerinin bozulduğunu iddia eden insanların birincisi duayı unuttuklarını, dükkanını açarken okunması gereken dualar, öğlen ezan vakti okunması gereken dualar, cuma günü sela vaktinde okunması gereken dualarımız vardır. Bu dualarımızın da yine bizden, ayetlerimizin bizden öğrenilmesi gerekiyor. Yine ticaret yapan, işlerinin rast gitmediğini düşünen, kısmetlerinin bağlandığını düşünen ve yaptığı ticaretten bıkan, sıkılan insanların özellikle zinaya, dostlarına, arkadaşlarına dikkat etmeleri gerekiyor ki hadi bunu nefsimize uyduk, yaptık ve yapıldı diyelim. Bundan kurtulmanın, yeniden ticaretimizi yükseltmenin Çok çeşitli sebepleri, çok çeşitli şifaları, çok çeşitli ayetleri vardır. Karınca duası. Karınca duası. Karınca duasının bizde dua ile beraber, okunacak saatiyle beraber vefkleri de mevcuttur. Zaten bir ayetin normal okunduğunda tesirini az görüyoruz. Tılsımlarıyla beraber huddamlarını çıkartıp huddamlarıyla beraber okunduğunda tesirini daha fazla görüyoruz. Karınca duasının tabii ki her mekana, her dükkana, her ticarete faydası olmaz. Çünkü o dükkanın kişiyi çalıştıran insanların ticaretin ismi ve ünvanı, yapılan ticaretin ünvanı, ünvanın isimleri çok önemli ki bu ünvan isimlerine göre farklı farklı ayetlerimizden istifade edebiliriz. Yani demek ki ticaret yapan kardeşlerimizin, yeni evlenen, evli olan çiftlerin harama, zinaya, yaşamına oturup kalktığı insanlara dikkat etmesi gerekiyor. Bir de nazar dediğimiz bir hadise var. Bu nazar kimi insanlarda karşısındaki insanın hasedini çekmeyle, yani kötülük enerjisini çekmeyle olur. Kimi insanlarda göz değmesiyle olur. Yani bana göz değdi deriz. Göz değmesinin ayeti Ayetel Kürsi ile beraber Rahman Suresi 56. ayettir. Ve bu Rahman Suresi 56. ayetin okunduğunda bir de terkibi vardır, duası vardır. O duasını da yapmamız gerekiyor ki o enerjiyi üzerimize alalım ve bu göz değmesinden kurtulalım. Bunların şifrelerini bizden öğrenebilirsiniz. Diğer bir husus haset olayı. Hasedin insanların yuvasını dahi yıktığını, insanları kansere, hastalığa dahi götürdüğünü görüyoruz ki bunun da ayetleri ve duaları farklı farklıdır. Mesela Yıldızname kitabında bunlar verilmiştir. Mülk suresinde Estağfirullah ferci'il besara besara hel tera min futur thummercil besara diye başlayan o iki ayetimiz hasedin insanoğlunu kadın olsun erkek olsun hasetten koruduğu gibi hasedin vücuttan çıkarılmasına, atılmasına da faydası vardır. Ama ne kadar okunacak, nasıl yazılacak, Nasıl istifade edilecek onu bizden öğrenebilirsiniz. Yani bu ayetleri yazıp ayet-el kürsüyle beraber kişiler üzerinde de taşıyabilir. Çünkü vücutun dışarıdan aldığı kimyasal ilaç ve gıda gibi bazı dualarımızın da vücuta gıda olduğunu, koruma olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Nazar çeşit çeşit, büyü çeşit çeşit ve musibet çeşit çeşittir. Ve çeşit çeşit yerlerden gelmektedir. Yıldızımızdan gelmektedir, ismimizden gelmektedir, farklı farklı insanlardan, heveslerden, sevdalıklardan, aşklardan gelmektedir. Bunların hepsinin ayeti, duası, korumaları vardır. Sağlıklı bir yaşam diliyorum hepinize. Sağlıklı yaşam için ayetten, Kur'an'dan ve tedbirden uzak durmayalım. Esselamu Aleyküm. Allah hepimize şifa versin.